Yahu ağabeyim Hadi Özışık'a Sedat Peker'le iletişim kurduğu için küfredenler Sedat Peker'le Yılmaz Özdil'in kankalığına alkış tutuyorlar. Sedat Peker sizin için neler söyledi neler? Neler söyledi gülüm? Hadi gel beraber bir tartışalım bunu. Bizim uyuşturucu sattığımızı mı söyledi? Bize 10 bin dolar aylık maaş verdiğini mi söyledi? Bizim siyasi parti liderlerine kadın pazarladığımızı falan mı söyledi? Kimler için neler söylemiş neler? Tüm bu söylenenler kulak arkası edilmiş. Ancak Hadi Özışık'la yapmış olduğu bir diyalog Türkiye'nin gündemi olmuş. Hele bir de bize vatan haini demiyorlar. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun bizzat kendisi söyledi. Ancak vatan haini olan bu Özışık kardeşler her nedense şu anda sokakta elini kolunu sallayarak dolaşıyorlar. Bizimle ilgili dosyalar hala bir